Manşetten akademisyen, gazeteci, yazar ve siyasetçilerle Türkiye ve dünya gündeminin öne çıkan başlıklarını mercek altına almaya devam ediyor. Cuma günü manşettene konuk olan AK Parti İstanbul Milletvekili Profesör Doktor Türkan Dağoğlu, Irak'ta yaşanan gelişmeleri değerlendirdi.
Bir mezhep çatışması şeklinde geliştiğini düşünüyorum. Yani Sunnilerle Şiiler arasında. Bu tabii ki güzel değil. İnşallah önlenir diye düşünüyorum. Ama burada Türkiye'nin ve buradaki bu petrol olaylarının daha sonra düşünülmesi gereken olaylar olarak görüyorum ben.
Manşettene pazartesi konuk olan Türkiye Gazetesi yazarı Ceren Kenar, Amerika'nın Irak'a müdahale etmek gibi bir niyeti olmadığını, bunun Sünni kesim tarafından nefretle karşılanacağını söyledi.
Irak'ta Sünnilere karşı Şiilerle beraber, Maliki ile beraber Maliki'ye destek vermek için, Maliki'nin iktidarını korumak için Amerikan birliklerinin girmesi hakikaten Sünni kamuoyunda çok ciddi tepki oluşturacaktır.
Salı günü konu İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Adem Sözüer, Irak'ta yaşananlar karşısında Türkiye askeri olarak hemen müdahale etmeli diyenleri eleştirdi. Amerika'nın Irak'a müdahalesini hatırlattı.
Amerika'da askerlerini gönderdi, Irak'a işgal etti. Bakın o işgalin ne gibi acı sonuçları var. Hani bugünkü olaylar sonuçlardır. Ebu Garip hapishanelerindeki işkencelerin, Iraklılara yapılan zulümlerin, ölen çocukların sonuçları bugün IŞİD olarak doğmuştur.
Manşette'nin çarşamba günü konu Star Gazetesi yazarı Halime Kökçe 12 Eylül davasını yorumladı. İktidarı değiştirmenin yolunun darbe değil sandığa gitmek olduğunu ifade etti.
Ama iktidarı değiştirmek, yani egemenliğin devri anlamında iktidarı değiştirmenin tek yolu sandıktır. Tek meşru yolu sandıktır. Bu bunun da tescili oldu.
Perşembe günkü programa konuk olan gazeteci yazar Hikmet Genç, 12 Eylül davasını değerlendirirken 2010 referandumunun önemine vurgu yaptı.
2010 kararları olmuş olmasaydı şunlar da olmazdı. Yani Balyoz ve Ergenekon tahliyelerinden bahsediyorum. Orada, burada bu konuda çok ciddi kritik karar vardı. Yani darbecilerin yargılanması hakikaten bir devletin, bir ülkenin, bir demokrasinin kendi geçmişiyle yüzleşmesi, bunların bir takım karşı bedellerin ödenmesi noktasında çok önemli.